Değerli partililer ve sayın basın mensupları, hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Bugün burada sizlerle bir araya gelmekten duyduğum mutluluğu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Ben bin dokuz yüz altmış üç yılında Vakfıkebir'de doğdum. İlk orta ve lise eğitimimi İstanbul'da tamamladım. Bilahare İstanbul Hava Harp Okulu'nda seksen, seksen bir yılında girdim, seksen beş yılında mezun oldum. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda kıta, tabur, alay komutanlığı, lojistik, istihbarat, proje yönetimi sahalarında görev aldım. otuz beş sene vatanıma ve milletime hizmet ettim. Son olarak Eskişehir Merkez Komutanlığı görevini ifa ettim. iki bin yirmi yılında emekli oldum. otuz bir Mart iki bin yirmi dört Mahalli İdareler seçimleriyle milletimizin teveccühünü kazanıp yerel yönetimlerde sorumluluk üstlenmek için çıktığımız bu yolda sizlerle yapacağımız bu toplantının milletimize, ülkemize, demokrasimize hayırlı olmasını diliyorum. Bugüne kadar hizmet etmiş tüm belediye başkanlarımızı göstermiş oldukları özveriyle, tutkulu, iyi niyetli ve gayretli çalışmalarından dolayı ayrı ayrı tebrik ediyorum. Değerli Beşikdüzülüler, Beşikdüzü halkına hizmet etmek için çıktığım bu yolda değerli ilçe halkının istek ve ihtiyaçlarının ön planda olduğu, adil, şeffaf ve insanı merkeze koyan bir anlayışla parti ve kişi ayrımı yapmadan kucaklayan bir şekilde hep birlikte yöneteceğiz. Hayal kırıklıkları yaygınlaşmış, umutsuzluk genişlemiş, milletimizin gelecekle ilgili bekleyişlerini karamsarlık kaplamıştır. Hedefimiz daha iyi günlere ulaşmaktır. Siyasi mücadelede mesele yalnızca bir koltuk elde etmek ya da seçim kazanmak değildir. Beşikdüzü ilçemizde iki bin on dokuz seçimlerinde Millet İttifakı adayı seçimleri kazanmış ve beş yıla yakındır ilçemize yönetmektedir. Yerelde ilçe halkımız ile yaptığımız görüşmelerde ilçemizin yeni bir yüz ile yeniden yapılanması gerektiği söylemi sürekli halkımız tarafından bize iletilmektedir. Sözlerimin başında söylediğim gibi öncelikle adil, şeffaf ve hak esasına dayanan liyakatli kadrolar ile güzel ilçemizi kucaklayıcı ve bir anlayışla hep birlikte yöneteceğiz. Belediye faaliyetlerindeki sorunların ve aksaklıkların farkındayım. Mevcut belediye kadro personeli ile birlikte ayrıca ihtiyaca göre aramıza yeni katılacak çalışma arkadaşlarımızın da göreve başlamasıyla ilk günden itibaren vatan, vatandaşlarımıza hızlı bir şekilde hizmet etmeye başlayacak ve aksaklıklara son vereceğiz.
Denize hasret kalmış güzide ilçemiz Beşikdüzü'nün eksiklerinin farkındayız. Şehir içi yolları ve altyapı problemleri ilçeye ayak bastığımız an karşımıza çıkmaktadır. Başkan olduğum andan itibaren kısa bir sürede ilçemizin reklamı olan hendeklerle dolu Beşikdüzü cadde ve sokaklarını yeniden yapacağız. Deniz ile bağı kopmuş sahil ilçesi Beşikdüzü'nü bir yılın sonunda modern peyzaj alanına kavuşturacağız. Halkımız istek ve ihtiyaçları doğrultusunda yaşanılacak bir Beşikdüzü, belediye başkanı olduğum andan itibaren Beşikdüzü halkına sözümdür. Projelerimizi adaylığımız kesinleştiği zaman siz değerli basın mensupları ve halkımıza açıklamaya devam edeceğiz. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.